Merhabalar gençler. Aslında biz bu birinci soruya benzer bir soru çözmüştük. Şimdi tekrar etmiş olalım. Ee, örneklerde vardı. Birinci soruya benzer sorumuz. Hatta ki sayfa iki yüz seksende kırk üçüncü örneğimize benziyordu. Olsun, tekrar çözelim. Yukarıdaki şekilde verilen A B C D dikdörtgen. Dikdörtgen olduğuna göre D köşesindeki ve B köşesindeki açımız doksanar derece olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen biz, e, şu dikdörtgenimizin, e, yarısı olan şu dik üçgene odaklanalım. Dikten dik indiğine göre iki diklik bir öklit olacaktır arkadaşlar. Biz buraya h kadar dersek h kare eşittir dört çarpı dokuzdan h kare otuz altı, h'ın altı olduğunu göreceğiz. Yani şurası altı birimmiş. Buradaki h altı birimse ben buradan da bir h indirirsem, e, burası da F noktası olsun. Şu dokuzu sileyim. Burası da altı birim olur. Çünkü bunlar birbiriyle eş dik üçgenlerdir. Ayrıca A E dört birimse F C de dört birim olur. Tamamı dokuzdu. Geriye beş birim kaldı. Bizden ne istendiğine bakıyorum. E B uzunluğu istenmiş. E B uzunluğuna x dersek arkadaşlar, oluşan dik üçgenimi gördünüz hepiniz. Şu dik üçgen. Oluşan bu dik üçgende artık Pisagor bağıntısını uygulayabiliriz. Pisagor'a göre x kare beşin karesi artı altının karesi, yani x kare yirmi beş artı otuz altıdan x kare otuz altı, elli altı, altmış bir olacak. Yani x eşittir kök içinde altmış bir bulunacak arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz sorulmuş. Hemen inceleyelim. Yukarıdaki şekilde A B C D yine bir dikdörtgenmiş. A C bunun köşegeni. E F B noktaları doğrusal, D E E C'ye eşit verilmiş. E F onmuş. Burası on birim verilmiş arkadaşlar. A D yani burası yirmi dört. A D yirmi dört ise biliyorum ki B C de yirmi dört dikdörtgenin özelliğinden. A B C D dikdörtgenin çevresinin uzunluğu istenmiş. Şimdi biz buna yamuktan da alışkınız biliyorsunuz. Şurada bir kelebek üçgenim var. Onu görmenizi istiyorum. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşit, e, eşitti. Yani buralar A kadarsa burası da iki A kadar olacak. Bu kelebek üçgenimin arkadaşlar oranının bire iki olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla E F on ise F B yirmi olacak. bire iki oran olduğu için. Şimdi farklı bir boyuta geldik. O boyutumuz da şuradaki E C B dik üçgenine bakalım. E C B dik üçgeninden arkadaşlar Şurası dikdörtgenden dolayı dik üçgen. otuz santimetrelik bir hipotenüsü var. yirmi dört de nedir bakın? Ee, dik kenarlarından biri. Bu üç, dört, beşin altı katı olsa, otuzdan dolayı beşin altı katı otuz. beş çarpı altı olsa burası da dört çarpı altı. Burası da üç çarpı altı olur. üç kere altı on sekiz. O zaman burası da on sekiz. iki A otuz altı oldu. Bizden bu dikdörtgenin çevre uzunluğu istenmiş. Çevresi iki parantezinde otuz altı artı yirmi dört, yani iki çarpı altmıştan yüz yirmi santimetre cevabımız. Beşinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen A B C D dikdörtgeninde D E F noktaları doğrusal verilmiş. C E altı santimetreymiş. D F yani şuranın tamamı on iki santimetreymiş. Buna göre dikdörtgenin alanını bulunuz diyor. Arkadaşlar biz C ile F noktasını birleştirirsek şurada içeride bir üçgen oluşuyor bakın. Bu içeride oluşan üçgen için biz paralel kenarda söylemiştik. Paralel kenarın içinde bir üçgen oluşuyorsa aynen bu şekilde köşesi ve tabanı tamam olacak şekilde paralel kenarın alanının yarısına eşittir demiştik. Aynı şey dikdörtgende de geçerli çünkü dikdörtgende özel bir paralel kenar. Öyleyse bu, bu e, C D F üçgeninin alanını bulursak bu üçgenin alanı tüm dikdörtgenin alanının yarısı kadardır. Üçgenin alanına baktığımız zaman tabanı on iki, bu tabana inen yüksekliğinin altı olduğunu görüyorum. O zaman biz alan C F D için arkadaşlar on iki çarpı altı bölü iki diyebiliriz. Yani burada otuz altı santimetre karedir. Neresi? Şu üçgenimin alanı. Üçgenin alanı otuz altı ise bu üçgenin dikdörtgenin tam yarısı olduğunu söylemiştik. Öyleyse alan A B C'de otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki santimetre kare bulunacak. Altıncı soruda sorulmuş arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen A B C D dikdörtgen A E F K noktaları doğrusalmış. A B D şurası yani elli derece verilmiş. D B C K'ye eşitmiş. D B uzunluğu, D B uzunluğu yani şu köşegen uzunluğu C K uzunluğuna eşit. Şimdi bakıyorum eşit olan bu uzunlukların birazcık aykırı yerlerde. Yani saçma. O zaman biz de A ile C'yi birleştirirsek dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşit olacağı için bakın şurada benim yeni çizdiğim C A ile zaten eşit verilen C K'nin artık birbirlerine eşit olduklarını söyleyebilirim gönül rahatlığıyla arkadaşlar. Şimdi burası elli derece ise Z kuralından ötürü burası da elli derece. Bir de biliyorum ki dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. Yani burası elli ise burası da yine elli derece olacaktır.
Yine dikdörtgen olduğu için kırk derece olacak. Tamamı yüz otuz derece olacağı için kırkı burada, doksanı burada kaldı. Ya da zaten oranın doksan olduğunu biz biliyorduk. Sonra arkadaşlar mesela burası kaç derecedir? Bakıyorum. O bölgenin kaç derece olduğunu bilmiyorum ya, ben oraya x diyeyim. Bilmiyorum çünkü şimdilik. Sonra buraya x dersem bu ikizkenarlıktan buranın da x derece olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu ikizkenar bir üçgen. Bizden zaten E F, E F, B açısının yani şuranın ölçüsünü istemişti. X'i bulursak bayağı bir çözüm yapmış olacağız, çözmüş olacağız. Yani arkadaşlar o zaman biz A C K üçgenine odaklanırsak A C K üçgeninde yüz otuz artı iki x'in yüz seksene eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradan iki x elli, x yirmi beş derece çıkacak. X yirmi beş derece ise şu üçgende, onu da boyayalım. Bu dik üçgende arkadaşlar x yirmi beşti. Şurası yirmi beşti. doksan, yirmi beş buraya kaç derece kalır? Bir düşünelim. doksan, yirmi beş daha yüz on beş. yüz seksenden de yüz on beşi çıkartırsak, seksen, yüz seksenden on beşi çıkartırsak altmış beş derece oluyor. Şurası da altmış beş derece. Burası altmış beş derece ise ters açılardan sorulan yerde yine altmış beş derece bulunacak arkadaşlar.